Kızlar bayıldılar size ha. Gizemli kahraman. Sizden kimse kaçmıyordur.
Yok, kaçan var.
Yok ya. Hikayedir o. Siz yol veriyorsunuzdur. Bazen nasıl özlüyorum ha. Sizin gibi tek başıma takılayım. Canım ne isterse onu yapayım falan.
E zaten her istediğinizi yapmıyor musunuz?
Arada yapıyoruz tabii biz de bir şeyler. Arada dağıtıyoruz. Eyşan toparlıyor. Ben dağıtıyorum, Eyşan topluyor.
Ben de bazen sizin hayatınıza gıpta ediyorum.
Nasıl yani?
Aile, çocuk, evim diyeceğim bir yer olsun. İçinde birileri olsun, sana kim olduğunu hatırlatsınlar.
Evet, var bende onlar. Ulan amma iliğimize işlemiş ha kumar. İkimiz de bizde olmayana sallıyoruz oltayı.
Yani ben yalnızlıktan vazgeçerim. Ya siz? Sizinkilerden?
Eyşan'dan vazgeçmem.
Sevmek güzel şey tabii.
Orasını bilmem ama aşığım hala, o kesin.
Fark ne?
Fark. Fark. Öl dese ölür müyüm bilmem ama öldür dese gözümü kırpmadan öldürür. Alo. Ne haber lan? Ne oldu? Söylesene. Tamam, tamam bekle. Ben geliyorum şimdi oraya. Orada söyleriz. Hadi hoşça kal.
Önemli bir şey mi var?
Sizi atmadan önce bir yere uğrasak, sizden bunu istesem çok mu ayıp etmiş olurum?
Keyfine bak. Nereye gidiyoruz?
Burada bir kardeşim var, ona gideceğiz iki dakika. Hani otelden önce biraz ondan biraz bundan demiştim ya. İşte bir zamanlar buralar benim mekanımdı. Ha, şu kafe var ya. Şimdi janjan filan yapmışlar. Boş verin siz onu. İki limonataya az yürek yakmadım ben burada.
Evet.
Hah, şurası var ya şurası. Orada Ali çalışıyordu. <laughs> Hani bizim güvenlikteki Ali var ya. <laughs> Büyük adamdı bir zamanlar. Ali abi derdik biz ona. Sıkıysa deme.
Ali abi, bugün biraz erken çıkabilir miyim?
Sebep?
Eyşan'a söz verdim. Onu bir yere götüreceğim.
Cengiz dün bir şeyler diyordu. Ondan duydum. Senin niyet ciddi galiba.
Ciddi.
Ya bırak oğlum, ne zorun var lan hayatının baharında. Tamam bizim Eyşan iyi kız, hoş kız da bu yaşta geçim derdi, çocuk zır zırı. Manyak mısın oğlum?
Ali abi. Abi ben aşığım o kıza.
Oğlum sen bir duygusallaştın şimdi, beni öpmeye falan kalkma da.
Aa, asıl var ya. İşte burası. Benim kankalarla takıldığım yer. Ben işte Eyşan'a burada aşık oldum. Ya. Cengiz Atay buradan çıktı işte.